Özensizce hazırlanmış bir kahvaltı sofrasında yapmıştık bu konuşmayı. Hatırlıyorum. Çatal ve bıçağın hangi tarafta durması gerektiğine değil, taze olmayan ekmek ve peynire borçluyduk özensizliği. O soğuk Kasım sabahında. Tazelik her ikimiz için farklı anlamlar taşıyor gibiydi. <laughs> Fakat yine de güzeldi çayın ikimiz için de yeni demlenmiş olması. Gün evvelinden fırınlanması mı bayat yapar ekmeği? Yoksa en erken bir yıl önce ekilmiş olma ihtimali mi buğdayın? Diyerek çayımı yudumlamıştım. Sıcaklığını kaybetmeden çıkıp gelseydi fırından, lezzetinden başka ne değişirdi? Buğday aynı buğday, un aynı un diye yanıtlamıştın peynirin tadına bakarken. Acılarımız neden bayatlamıyor peki? Yeni değiller belki, fakat tazeler. Üstelik ilk günkünden bile daha çok acı çekebiliyor insan bazen, demiştim. Nasıl mümkün olabiliyor ki bu? Bir şeyin tazeliğini zamanla nasıl ters orantılı olabilir? Diye karşılık vermişti. Rol arkadaşı çoktan toprağın altına girmiş emektar bir oyuncunun ansızın televizyonda filmlerinden birine rastladığını düşün. Ne dayanılmaz bir kederdir kim bilir. O filmi son nefer gibi izlemek. Üstelik sıranın sende olduğunu adın gibi bilerek, demiş ve akabininde bir yudum daha almıştım çaydan. Beylik laflar etmeyi de ihmal etmem bilirsin. Acıların raf ömrü tersine işleyebiliyor ve miadı sonsuz olabiliyor gibi bir sözle sürdürmüştüm muhabbeti. Kafan karışmış bence senin. Hem bazı şeyleri unutmaya çalışmalı insan, demiştin. Dudaklarının arasından zeytin çekirdeğini çıkarmak üzere eğilip doğrulurken. Unutmak mı? Bilinçlice unutmak mümkün mü ki? Sen zamana sığınmaktan yana salık verirken ben zeytinin tazeliğini sorgulamaya başlamıştım kendi içimde. Ve 2000 yıl deyivermiştim o an gayri ihtiyari.
Duraksamana ve gözlerindeki o anlamsızlığa katlanamadığım için olsa gerek hemen devam etmiştim söze. Ay, zeytin ağaçları için diyorum yahu. 2000 yıl yaşayabildiği söyleniyor. Salamura sürecini de geçtim. Kirazı yer gibi yiyebilseydik zeytini dalından. Taze diyebilir miydik yine de zaman aşırı mahsulüne? Bir fidenin meyve vermesi 20 yılını alabiliyor diye düşünmem de cabası tabii o esnada. <laughs> Alaycı gülümsemene istinaden söze girmene fırsat vermeden devam etmiştim. Hazreti İsa ile yaşıt bir zeytin ağacı olabilseydik diyorum yani. Henüz dün olmuşçasına korumaz mıydı içimizde tazeliğini? Katliama uğrayan 70 milyon Amerikan yerlisinin acısı. Ve sanki az evvel uzaklaşmış gibi gelmez miydi kahrolası Enola Gay Japonya semalarından? Buna karşın bizim için mazi en az Kerbela kadar eski, acı ve karanlık olurdu herhalde. Deyişini hala unutamıyorum. Hemen arkasından Voltaire'in ölüm olmasaydı onu icat etmek zorunda kalırdık. Sözünü tam yerinde kullanışını da. Yine de acele etmen gerekmezdi çekip gitmek için. Biz zaten o kadar yaşayamayacaktık ki be evlat. Üstelik kargaların ömür süreleri de süregelen bir palavradan ibaretmiş, biliyor musun? Bizden daha uzun yaşayamıyorlarmış meğer. Unutmaya çalışmalısın demiştin ya o zamanlar. Unuttuk dostum. İnan bana unuttuk. Yaşananları değil belki ama insanlığımızı çoktan bir yerlerde unuttuk. Öyle olmasa Afrika'ya tok karnına içilecek ilaçlar yolluyorduk diye hayıflanır mıydı Bukowski? Zeytin ağaçları için bile eski sayılabilecek zamanlarda unuttuk belki de. Ve şimdi senin toprağının başında durmuş, yıllar önceki anılarımızı düşünürken yokluğunun acısı hala ilk günkü gibi taptaze.